Accept it.
Yeah, but she got to accept it.
Kurbanını kestirdi az önce Trevor. Allah kabul etsin diyoruz. Geldi. Şimdi ziyaretini yapacak. İnşallah Zöhre Ana'yı da göreceğiz.
Rüyasını Türkçesini bize açıklayabilir misin?
Birincisi işte bağırsak kanseri teşhisi koyuldu. Yani %90 gibi. En son bir testi kalmıştı. Ben o testten önce zemzem verdim Trevor'a. Sadece iç ve inan, iyileşeceksin dedi. Ondan sonra testleri yapıldı. Bu işte kameralar falan, işte en son test o. Hiçbir şey kalmamıştı. O güne kadar o aylarca, 3 ay falan sürdü. Aylarca yapılan testler, her şey, hiçbir şey kalmamıştı. Doktorlar kendileri inanamadılar zaten onların nereye kaybolduğuna, o belirtiler nereye gittiğine. Hatta gözünün içinde bir tane nokta vardı. Bağırsak kanserinin belirtilerinden birisiymiş. Sadece kendisi içeriden görebiliyor onu. Ben hatta şeyde görmüştüm, bilgisayarda göstermişlerdi. O da gitti, o da kayboldu. Bu birincisiydi. Zaten ondan sonra çok inandı. Bütün belirtiler yok olduktan sonra. Ondan sonra bir kazadan az önce anlattı o zaten. Nasıl kurtulduğunu o da bilmiyor. Ama arabasına yeşil vermişti. Anamın yeşili takmıştı arabasına. Onun kurtardığını inanıyor. Çünkü nasıl o kaza yapmadan, çarpışmadan oradan çıkıp gittiğini o bile bilmiyor zaten. Onun dışında da buraya gelmeden önce, ilk gelmemizden önce bana bir rüya gördüğünü söylemişti. Rüyasında bir kadının onunla Türkçe konuştuğunu, bir sandalyede oturan bir kadının Türkçe konuştuğunu, anlamadığını söylemişti. Buraya geldiğimizde aşağıda anamın postunu görünce işte burasıydı dedi. O güne kadar hiçbir resim görmemişti. Zöhre Hanım'ın resmini görmemişti. İşte bu kadındı diye. Zaten ondan sonra ağlamaya başladı. Yani bugün de geldi işte kurbanını kestirdi. Allah kabul etsin diyoruz.
Teşekkür ederiz Zeynep Hanım.